Şimdi Zeynep artık köprü yürüyüşlerini yapıyor. Geriye doğru köprülerini yapıyor. Omuzu tam bileğiyle e, hizalanmadı. Ama biz yine de omzunu güçlendiği için e, bir üst çalışmalara geçiyoruz. Bu bir üst çalışmaya geçebilmek için ilk önce çocuğun gerçekten omuzlarını kontrol etmesi gerekiyor. Şimdi ben ne yaptıracağım? Çocuğa amuttan açık bacak öne geriye yaptıracağım. Burada dikkat etmem gereken şey çocuğun omzunu kontrol etmesi. Omuz düşmeyecek. Evet Zeynep'ciğim. Evet, yardımını bulabiliriz. İlk önce yukarı koyabiliriz. Koyduktan sonra biraz bekletiyoruz. Bacaklarının açık bir şekilde hani gitmesi gerektiğini bekletiyoruz. Burada dikkat etmesi gereken şey nedir? Omzunu öne kaçırmamak, tutmak. Buradan it Zeynep'ciğim. Hop. Bunu ilk önce yardımlı bir şekilde ilerleyen zamanlarda öne geriye. O, o şeye getireceğiz. Öne geriye, öne geriye. Çocuk omzunu tutarak bacağını öne ve geriye götürmesini öğrenecek. Evet. Evet, tut. Hop it. Evet. Şimdi ağırlık merkezi diye bir şey var arkadaşlar. Biz normalde durduğumuzda ağırlık merkezimiz burasıdır. Bu jimnastikte çok önemli. Hareket esnasında ağırlık merkezimiz değişir. Şimdi bir köprü yaparken ellerini yere koyduğunda çocuk ağırlık merkezimiz buraya geliyor. Biz çocuğa diyeceğiz ki ağırlık merkezine dayan. Tamam? Evet. Hadi Zeynep'ciğim. Kendi, kendisinin yapmasını istiyorum şu an. Kendisi bakın şimdi hareketi yaparken. Hop. Hop. Evet, omzunu gayet güzel kontrol etti. Bir tane daha. Zeynep omzunu güzel kontrol etti. Ağırlık merkezini hissetti çocuk. Ayaklarını getirdi ama ayaklarını biraz böyle bıraktı. Kalçadan biraz daha aşağıya indirmesi gerekiyor. Evet, şimdi omzunu kontrol ederken kalçanı aşağıya doğru bas. Omuz kontrol, kalça. Bak gördünüz mü? Hiçbir şekilde ağırlık merkezi aşağıya doğru, omuzları, omuzları düşmüyor. Omuzlarını tutabiliyor çocuk. Ama Zeynep ilk geldiğinde yani kollarının üzerinde bile duramıyordu. Bunu yavaş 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 geliştirdik. Nasıl geliştirdik? Mesela omuzlarını geliştirici bir hareket daha göstermek istiyorum. Gel Zeynep. Ayağını bir tane aldım. Tamam. Gel. Evet. Burada ne yapıyoruz? Elini koyacağı yeri belirlemek için. Ellerini koydu şimdi. Bıraktık.
Evet, ellerini hemen ayağının yanına koydu. Burada ne yapıyor? Kalçasını hizasına getiriyor. Arkadaşlar bu çok önemli. İlk önce şunu yaptırın. Mesela parmak ucu, parmak ucu bırak. Röleve yap burada. Hop, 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 röleve, hop, röleve, hop, röleve. Burada dikkat etmemiz gereken şey bakın şimdi Zeynep'in biraz ne yapıyor? Şurası biraz hani çıkıntılı değil mi? Burayı yukarı kaldıracak. Omzunu açmaya çalışacak. Omuzunu duvara doğru Zeynep. Yorulduğu için bıraktı. Evet, ilk önce ilk önce buradaki amacımız nedir? Çocuğun omzunu güçlendirmek ve esnekliğini arttırmak. Tamam. Şimdi tekrar yapsın. Elini buraya koyuyordun Zeynep. Ağırlık merkezimiz yine burada. Ne diyoruz çocuğa? Omzunu, göğsünü içe çek, omzunu duvara doğru bastır. Bastır, bastır Zeynep. Evet, burada beklesin çocuk. Beklesin, beklesin. Sonra parmak ucu yapsın. Biraz önce yaptığı gibi. Tamam Zeynep, bırakabilirsin. Sonra parmak ucu yapsın. İyice omuzlarını iyice hissetsin. Sonra ayaklarını açsın, şpagata kapatsın. Açsın, şpagata kapatsın. Gel bakalım. Şimdi üç tane egzersiz, üç tane diril göstereceğiz. Yani Zeynep üç tane egzersiz yapacak. İlk önce, ilk önce sabit, sonra parmak ucu, sonra ayak. Tamam? İki tane sağ, iki tane sol. Tamam mı Zeynep? Geldi, ellerini buraya koydu. Neye dikkat edeceğiz arkadaşlar? Omzuna dikkat edeceğiz. Tamam, omzunu iyice açtı. Parmak ucu üç tane yap. Bir, iki, üç. Bir tane ayağını kaldır. Bir. Evet, burada dikkat etmemiz gereken yine kalçası. Bakın kalçasını döndürmeyecek. Ayak burada. Çok açılmasına gerek yok. Hop, diğerine şimdi. Yine bakın ne yapıyor? Burayı tutamıyor. Evet. Ne yapacağız? O zaman tutamadığı için bir önceki aşamayı biraz daha fazla çalıştıracağız. Tamam Zeynep'ciğim, bırak. Teşekkür ediyorum. Sağ ol.